Şimdi de Reşadiye'mize birçok hizmette bulunan değerli Reşadiye Belediye Başkanımız Mustafa Yılmaz Beyefendi arz ediyorum.
İlçemizin yetiştirdiği kendi evlatları olan Anayasa, Anayasa Komisyonu Başkanımız Sayın Yusuf Beyazıt ve Milletvekili adayımız Sayın Cüneyt Aldemir, AK Parti İlçe Başkanım, önceki dönem milletvekillerimiz, Tokat Belediye Başkanımız, AK Parti ilçe başkanlarımız, ilçe ve belde belediye başkanlarım, Cumhur İttifakı'nın ilçe başkanları, Gençlik Kolları, Kadın Kolları başkanlarım, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyelerimiz, muhtarlarımız, S T K başkanlarımız, basın mensuplarımız ve meydanı hınca hınç dolduran hanımefendi ve beyefendiler, bu davaya gönül vermiş AK Partili gönüldaşlarım, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Seçime son üç gün kala doğru adımlarla, doğru zamanda böylesine büyük bir coşkuyla gerçekleştirdiğimiz mitingimizle hepiniz hoş geldiniz. Ne mutlu bize ki yirmi birinci asır Türklerin asrı olarak Cumhurbaşkanımızın Türkiye yüzyılını ilan edip hem medeniyetimizin hem inancımızın bize yüklediği sorumluluğu ceddimizin yeryüzüne şumul eden icatlarını tekrar ayağa kaldıran örnek lider Recep Tayyip Erdoğan'ın peşinde, onun kervanında bu yolculuğa hep beraber yirmi bir yıldır devam ettik. İnşallah yine de devam edeceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, AK Parti eser ve hizmet siyasetinin adıdır. AK Parti güven ve istikrarın adıdır. AK Parti dünyanın en ücra köşesindeki mazlumlar için umudun adıdır. AK Parti iki bin iki yılından itibaren sizler gibi gönüldaşlarıyla millet için milletiyle birlikte büyümüş, milletiyle el ele, omuz omuza, gönül gönüle kutlu bir yürüyüşün adıdır. AK Parti her türlü engellemelere ve saldırılara rağmen sizlerin sayesinde büyüyen Türkiye'nin adıdır. Sayın vekillerim, partimizin kuruluşundan bu zamana kadarki süreç içerisinde ilçemizde çıtayı daha da yükseğe çıkarabilmek adına gayretlerini esirgemeyen tüm teşkilat mensuplarımıza, seçilmişlerimize ve vekillerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kıymetli Reşadiyeler, bizler bu davaya inanmış gönül erleri olarak sonucu zafer olana kadar hep birlikte çalışmaya devam edecek miyiz? Hep beraber el birliğiyle yine üstümüze düşen vazifeyi, bu yolculuğumuzu Cumhurbaşkanımızın ve yol arkadaşlarının etrafında birleşerek pazar günü sandıkları patlatacak mıyız? Rabbim sizlerden razı olsun. Bizleri, bizler de sizlerin verdiği bu destekle ilçemizi mutluluğun şehri yapıp marka değeri olan şehirler arasına katmak için var gücüm, var gücümüzle çalışacağız. Seçeceğimiz Cumhurbaşkanımız ve yol arkadaşları ile gece gündüz demeden yedi yirmi dört çalışırken de şeffaflık, halka hizmet, günün şartlarına göre değişim, gönüllere dokunma ve tevazuyla hizmetlerimizi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam ettireceğiz. Değerli Reşadiyeler, ilçemize belediyemiz ve bakanlıklarımızın yaptığı hizmetlerden bugünkü parayla toplamda sekiz yüz milyon T L tutarında yatırım yapıldı. Yeni dönemde de bu yatırımlar daha da hızlı bir şekilde devam edecektir. Burada yapılanları anlatmakla sizleri daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Sizler bunları biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesini çok önemli gördüğüm için hatırlatmak istiyorum. Anayasa Komisyonu Başkanımız Sayın Yusuf Beyazıt'ın çok kıymetli katkılarıyla ilçemize doğal gaz getirildi. Bu hizmet için kendisine huzurunda ilçemiz adına teşekkür ediyorum. O günlerde olmaz denen oldu ve doğal gaz ilçemize geldi. Bugünkü değeriyle ana hatlar ve iç hatlara iki yüz milyonluk bir yatırım ilçemize kazandırılmış oldu. Yine ilçemizde yıllardır olmaz denen jandarma yeri değişti ve iki ay içerisinde ihalesi yapılarak yapıldıktan sonra yerine geçecek. Bu yerde ilçemize başka bir hizmetlerde kazandırılacak. Değerli dava arkadaşlarım, kadınlarımızı ve gençlerimizi de içerisine alan birçok projeler hazırladık. Bu projelerimizle ilçemize iş konusunda istihdama kavuşturacağız. Şifalı kaplıcalarıyla markalaşacak olan ilçemizi termal turizm kenti yaparak şifalı suları ile mutluluğun şehri yapacağız inşallah.
Kıymetli Reşadiyeliler, bu meydanı doldurarak Sayın Cumhurbaşkanımıza yol arkadaşına verdiğiniz destekten dolayı sizlere canı gönülden teşekkür ederim. Son kez pazar günü demokratik hakkımızı kullanmak için sandıklara gidip oy, oylarımızı kullanacağız. Hep birlikte sandıklarımıza sahip çıkarak Sayın Cumhurbaşkanımız ve yol arkadaşına sonsuz desteğe var mıyız? Var mıyız arkadaşlar? Bugün karşımda gördüğüm heyecan, ihtişam, birlik, irade inşallah on dört Mayıs akşamı zaferlerimizle müjde, zaferlerimizin müjdecisidir. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Asla pes etmedik, terk
Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi arz ediyoruz.